Arkadaşlar Flybridge'den herkese selamlar. Tabii yeni yapmış olduğumuz için onun heyecanı var. Değerli dostlar, bugün T V anten, su üstü radar, elektriklerle alakalı hepsini bir araya getirmeye çalışıyoruz, birleştirmeye çalışıyoruz. Çünkü Flybridge'i geriye doğru uzattığımız için aradan kabloları kestik. Bütün kabloları uzatmak zorunda kaldık. Sadece bunun içerisinde e, T V anten kablosunu uzunmuş bu arada. Bir de su üstü radarının kablosu aşağıda payı varmış. Allah'tan onları uzatmadık. En pahalı olan da su üstü radarının kablosuydu. Su üstü radarı bu arkadaşlar. Şu anda onun montajını yapıyorum. Telsizin montajını yaptım. Telsizin kablosunu da çektik. Yeni bir kablo çektim ona. Ekstra içerisinde. Aynı şekilde telsiz antenini şuradaydı. Ben o anteni oraya taşıdım. Ve de aynı şekilde iskele tarafına da I S anteni gelecek. Aynı anten arkadaşlar. I S'inki ve telsizinki ayrı. Onu oraya koyacağız. Bir de şipşaklarımız vardı arkadaşlar. Buradaydı şipşağım. Görünmüyordu. Onları da şu kısımlara aldım. Şu köşelere. Şu köşelerden iki tanesi hem sancak hem iskele bordo fenerlerin yukarısında olacağı şekilde tık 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 açtığımız zaman gece görünmemizi daha net sağlayacak. Süslü kablolarını takıyorum. Elektrik kablolarını üst kısımdan bağlantılarını yapıyorum. Bunları servis çağırsak bir dünya para alır arkadaşlar bizden. Hepsini kendim söktüm. Hepsini kendimin, kendim tesisatlarını yaptım. Bu şekilde. Arkadaşlar şu an tavan kısmı biraz fazla spot koydum. Yazın bize çok lazım oluyor spotlar. on altı tane spot koydum. dört dört olarak. Bir tane orta kısma e, disko topu koydum. Genelde partilerde, bekarlığa vedalarda çok kullanılıyor. Bir tane ekstra olarak sancak ve iskele olmak üzere kolon kablosu çektim. Kamera kablosu çektim değerli dostlar. Şurada da aynı şekilde bu köşeye de kamera kablosu koydum. Yarın öbür günü buraya bir hayalet led yaparsam yukarıya onun da kablosunu çektim değerli dostlar. Şu kısımda. Şu kısımda da tavan alt kısmında buradan ta ön kısma kadar küçük küçük spotlar olacak burada. Bunları niye yaptım? Genelde Boğaz'da bütün ışıkları kapatıp buralarda küçük spotlar çok hoş duruyor.
Bütün tekne sahipleri arkadaşlarımız bu şekilde yapıyoruz. Selim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Üşüdün mü?
Evet.
Ya gemici adam üşümez ki.
Tamam, işimi bitirdim.
Nasıl üşümedin? Değerli dostlar, bugün Selim misafirimiz oldu. Birkaç gündür yağmur, lodos. Bundan dolayı işler kaldı. Herhalde önümüzdeki hafta içi zımpara işlemlerine başlayacağız. Ne yapıyorsun Selim?
Kanalımı takıyorum.
Saçların da bayağı güzel olmuş. Herhalde bu hafta içi boya işini bitireceğimizi düşünüyoruz değerli dostlar. İşler uzuyor kış olduğu için. İnşallah güzel sonuçlara kavuşacağız. Selim de aslında bugün yardım etmeye geldi bana ama olmadı galiba bugün Selim.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Değerli dostlar, şu anda tura hazırız. Tur için bekliyorum zaten. Macun her şey hazır. Sadece zımpara boya işi kaldı. Krom işi kaldı. Gerisini yavaş yavaş halledeceğimizi düşünüyorum. Şu ön kısmını biraz daha uzattım. Yaklaşık bir on santim uzattım camın üzerine. Sarı olan bölgeyi. Orası biraz dardı. Çok hoş durmuyordu. Biraz daha tatlılık kazandırmak için orayı uzattım. Şimdi bir on santim daha uzatmak istiyorum. Bakalım olabilirse. Bir Usta uzatabilirse orayı bir daha uzatmayı düşünüyorum. Yine bir pazartesi günü yanına gideceğim. Orası şuradaki yan tekneler gibi böyle. Hatta şu tekne gibi diyeyim size. Biraz daha farklı. Veya şurası. Şu tekneler gibi önlerini uzatmak istiyorum. Bugün Rumeli Feneri'ndeyiz. Geri kalan bakım işlerini burada yapmayı düşünüyoruz. Rumeli Feneri'ne geldim sabah erken saatte. Bakalım bugün burada işleri bitirebileceğiz mi? İnşallah bitiririz. Bu hafta boya işini halletmemiz lazım. Çünkü yağmurlar daha yeni bitti. Birkaç gün bir zamanımız var. Macun boya işlerini buraya geldim. Boya işlemini bitiririz. Kışa boyalı bir şekilde gireriz. Bitirmeye çalışacağız. Bakalım, ben de heyecanlıyım. Boyayınca nasıl çıkacak? Hep beraber görelim. Bugün Rumeli Feneri'nden yola çıktım. Tarabya'ya doğru gidiyorum. Macun işlemleri bitti. İkinci kat macunu da yaptık. Ee, birkaç gün sonra yağışlar herhalde olacak. Ondan sonra zımpara, tekrar son kat yoklama, boyaya geçeceğiz inşallah. Bir aksilik olmazsa.
Biraz süreç yavaş ilerliyor ama sona doğru yaklaştıkça da biraz sabırsızlaşıyorum. Artık sıkılmaya başladım. Yorgunluktan bittim. Ee, yazı hayal ederek devam ediyoruz. Bakalım. Şöyle size de gün batımını da göstereyim bu arada. Şu anda gün batımı değerli dostlar. Yavaş yavaş Tarabya'da görünmek üzere. Şöyle gidiyoruz. Teknenin macununu bitirdik değerli dostlar. Üst roll bardaki bütün elektrikle alakalı malzemeleri yerine montajını yaptım. Macunun kurumasını bekliyoruz. Macun kuruduktan sonra zımpara aşamasına geçeceğiz. Herhalde büyük bir ihtimal birkaç gün sonra. Aşağının kromları yapılacak. Son hali bu şekilde. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Şöyle de arkadan görüntüsünü sizinle paylaşayım. Hadi gidelim Flybridge'e. Flybridge'den de biraz inceleyelim. Burada ne yaptık? Artık temizledim biraz. Şu kısım çok dardı değerli dostlar. Şurayı biraz genişlettim. Bir de buradan koyduğum malzemelerim düşüyordu. Beni çok rahatsız ediyordu orası. Orayı biraz büyüttük. Hatta bir de oturma alanı gibi oldu. Yeni oturma grubumuz bu şekilde. Daha önceden de burayı söylemiştim size. Üst alan bu şekilde. Önceden su giderleri şuradan gidiyordu. Hep buralarda su birikiyordu. Ben bunları değiştirdim. Dirsekli buraya montaj ettim. Altına sıka sıktım. Sıktığım sıka da iki yüz doksan beş. Sıka iki yüz doksan beş arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Aynı şekilde burada da su gideri vardı. Burada çok su birikiyordu. Bunu da bu şekilde yaptım. Şimdi şurada su birikiyor teknenin. Buraya da aynı şekilde bir su gideri daha yapacağım. Karaköy'den alacağım. Şu anda antenleri, uyduların hepsini yerine taktım. Sadece şu kısma telsiz anteni gibi aynı o tarafa I S'in antenini takacağım. Boyacıyı bekliyorum. Boyacı işini bitirdikten sonra bütün işleri bitireceğiz. Buraya bir kom, krom gelecek. Dün onun kalıbını, ölçülerini vesaire aldım. Şu kısım komple krom olacak. Şuradan şu şekilde krom olacak. Oradan o şekilde krom olacak. Hatta şu kısma da aynı bu tentenin biraz daha yükseğini veya benzerini bunun üzerinden bir Şöyle bir tente olacak. Burası çok ferahladı, genişledi. Çıkan eski malzemem burada. Demir. Bu da kaldı başımıza. Kamyona da sığmıyor. Keseceğiz herhalde. Bu da bu şekilde burada duruyor. Şurada bir kablo daha ayırdım arkadaşlar. Bu kablo da nedir? Yazın burada biraz karanlık oluyor. Şu kısma şöyle giydireceğim onu. Ee, ışık yapacağım buraya bir tane. İstediğimiz zaman. Onun düğmesini de şurada yapacağım. Şurada olacak. Kablosu orada. Buradan değerli dostlar arkanın spot ışıkları buradan yanacak. Koltuk altının ışığı flybridge'den yanacak. Ve buranın ışığı flybridge'den yakacak. Buradan yakacağım ışıklar bunlar olacak. Buraya müzik sistemine ait herhangi bir şey koymadım. Kablolarını çektim. Ama nedenini soracaksanız şu fazla insanın burada parti havasına sokmak istemiyorum. Çünkü flybridge'de çok denge bozuluyor. Aşağıdayken bile on kişi on beş kişi oynadığı zaman bizi ister istemez flybridge'de flybridge'den bunu anlayabiliyoruz. Ne yapacağız? Burada gezmek için ve de hava almak isteyenler burada vakit geçirecek. Ama eğlence burada. Gemici, ne yapıyorsun?
Evet. İyi. Ben de buralara bakıyorum.
Ne yaptın? Bugün ne yaptın sen bakayım, anlat.
<laughs> Ben de şeye gittim kursa. Anlamadım. Ayağım kaydı düştüm.
Düştün.
Evet.
Islandı mı üstün?
Azıcık ıslandı.
Gemici geldi değerli dostlar. Bugün bir iş yaptıralım.
Evet. Temizleyeceğim ben de buraları.
Ne diyorsun arkadaşlara? Kanalımıza.
<laughs> Abone olup like atmayı unutmasınlar. Bir de zili açsınlar.
Neyi açsınlar?
Zili. Zili açınca şey geliyor, bildirim.
Zili.